Konuşayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu sefer kamerayı ben açtım. Baba burada, babaanne burada. Bisiklet burada, şibikler her zamanki gibi bu şuradaki suda yayılıyor.
Ben de bir şey yiyorum de.
Çimliyorlar.
Ben de babaannemin bir şeysini yiyorum de.
Babaanne de. Babaanne de burada. Dedo her zamanki gibi burada. Aslanım. Bu tavuğumuzu merak etmişsiniz. Bu tavuğumuzu çekiyoruz. Bu da burada yayılıyor. Oo. Dede de burada iş yapıyor. Dede bu sefer kamerayı ilk ben çektim.
Ya. Beni çektin onca zaman.
Evet. Ay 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 Allah! Astronotlar. Astronolar çekek. Astronun orası. Astronun orası bu. Ya bakın.
Gel yavrum.
Ördeklerin kümesini temizledik böyle.
Baban temizliyor.
Babam temizliyor. İçeri girmiyoruz. Folluğu şurada.
Aferin.
Folluk şurada.
Kameracı olacak.
Şurada da folluk var iki tane.
Çayından
Tünekleri de bunlar.
gel.
Yemler de bunlar.
Babaannenin bir şeysinden de yiyerek videomu çek.
Babaanne.
Ay benim oğlum, güzel oğlum video çekermiş YouTube kanalına. Çayını içerek, pişisini yiyerek.
Horoz da ne yaramaz. Ötüp ötüp duruyor. Baba! Baba! Bir şuraya geçsene. Şu ördeklerin çatısının yanına. Bura ördek çatısı. Burada güneş görünüyor. Baba da burada. Allah!
Babaanne. Onun eşini.
Gel indir çayından da yudumla gel.
Ördeklere ben. Ördekler tabii ki.
Al babası şuradan şuradan.
Baba beni şuradan al.
Al al.
Beton. Tünek.
Gel.
Baba. Bugün sadece tavukları göster. Çok az gez. Çok az gösterdik. Babaanne başını baksana şu iki gruptan çıkan yavrular da geliyor. Bak.
Evet. Ay yerim ben onları. İyi.
Burada. Tavukları çok az gösterdik. Göstereceğiz. Bugün sadece tavukları çok az saldık. Tavukları salmaya gelmedi. Birazcık saldık tavukları. Tavukları. Sadece bir gün kümes temizlemeye geldik. Yeni kümes yaptık böyle. Tel görüyorsunuz.
Önünü şöyle geniş babası var.
Böyle tel kümes görüyorsunuz. Böyle yemlik. Folluk. Birinci videom bu şekildeydi.
Gel ısır ekmeğini de
Tamam. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Bunlar bizim köy civcivlerimiz büyüdüler. Şu anda onlara da bakacağız. Hava güzel. Hava güzel. Hava güzel. Babaanne her zamanki gibi. Şimdi tavuk ve görüklerine bakalım. Şimdi tavuk ve civcivlerine bakalım. Dede'yi merak ediyor musun? Dede de orada. Kahvaltı. Kahvaltı dedosu. Evet.
Gel. Gel şu mangalda iç.
Şu. Babaanne dur, yeni follukları göstereyim. Yeni folluklarımız bunlar.
Gel.
Kümes.
Alperen bu ağaç kurmamış çökme.
Kümes. Ne?
Bu ağaç kurmamış.
Bu ne ağacı?
Nereden biliyorsun?
Badem.
He?
Oğlum her yeri yeşillendi, bak bu yeşillenmedi. Bak kurumuş.
Kurumuş mu?
He. Baksana.
Orayı zaten şey yapacak ya. Gel oğlum çayından duydum ben. Bitti mi videom? Bakayım bir.
Kapat videoyu, o kadar uzun olmaz.
Bitmedi.
He, gel. He.
Ya baba uzunun video.
Uzun uzun çeksin tamam.
Çok uzun oldu, kapat artık.
Ya bu 19'dan 19.
Saniye. 19 saniye.
19 saniye bir video çekiyoruz ya.
Tamam.
Allah Allah.
Çek çek. Alperen'ciğim çiftliğini çekti mi hep kameraya?
Çekti Alpinin.
Ha, iyi bakalım ne güzel oldu ne.
Kim? Baba. Nasıl kapanıyor?
Ortaya bas, kapanır.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.